Türk sanatının gelişmesinde ve sergilenmesinde çok önemli bir role sahip olan İstanbul Kültür Sanat Vakfı ile gerçekleştirdiğimiz işbirliğinin ikinci yılındayız. Geçtiğimiz sene Cafe Müller oyununun açılış sponsoruyduk. Bu sene ise 28.si düzenlenen İstanbul Tiyatro Festivali'nin açılış oyunu olan Müfettişler oyununun gösteri sponsoruyuz. Bu bizler için çok anlamlı ve değerli bir işbirliği. 50. yılını kutlamaya hazırlanan bir kurum olmamızın verdiği vizyonla Türk sanatına ve sporuna destek olmayı sürdüreceğiz.
İstanbul Tiyatro Festivali olarak Yatırım Finansman'a bu yıl bizi ikinci kez açılış sponsoru olarak destekledikleri için çok teşekkür ederiz. Özellikle ülkemizde kültür sanat sponsorluğunun sürdürülebilir oluşu çok kıymetli. Umuyoruz ki uzun yıllar Yatırım Finansman'la bu işbirliğimizi devam ettireceğiz.
Yatırım Finansman aracı kuruluşumuzdaki yönetim kurulu üyesi olarak böyle bir festivale sponsor olmaktan çok gurur duydum açıkçası. Ve Yatırım Finansman'ın bu sponsorluğu için gerçekten mutluyum. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Merhaba, herkese iyi seyirler. İstanbul Tiyatro Festivali başladı. Bizim için çok değerli bir okuldu kendisi. İzmir'de okurken kaçıp gelip oyunlar izleyip büyüdüğümüz, kendimizi eğittiğimiz bir festivaldir kendisi. İstanbul'dayken hatta daha az izler olduk diye hayıflandığım bir durum da var. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Türkiye'nin ilk aracı kurumu olan Yatırım Finansman'ın 28. İstanbul Tiyatro Festivali'ne açılış sponsoru olmasından dolayı gurur duyuyorum. İlk alkışın sponsoruyuz. Kültür ve sanata destek ve sponsorluk vermenin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Herkese iyi seyirler dilerim.
Türkiye'nin ilk borsa aracı kurumu Yatırım Finansman olarak Tiyatro Festivali'nin ilk oyunu Müfettişlere sponsoruz. Sanatın toplum üzerindeki dönüştürücü ve birleştirici gücüne inanıyoruz. Umarım ilerleyen dönemlerde bu tarz sponsorluklarda yeniden var olacağız. Herkese iyi seyirler.
Merhaba. Bu seneki festival umarım hayatınızda çok büyük yer tutar. Çünkü festivallerin amacı gündem maddesinin, hayatımızdaki birinci gündem maddesinin tiyatro oluşmasıdır ya da o festivalin konusu neyse. Size iyi seyirler diliyorum.